Bir çağ düşün, yazıdan önce düzen var. Duvarlardan önce disiplin, milattan önce 209. Asya bozkırlarında bir hükümdar doğar, adı Mete. Efsanelerde Oğuz Kağan diye anılır. Babası Teoman'ı tahttan indirir. Ama bu bir isyan değil, bu devlet aklının iktidarıdır. Mete Han, tarihte ilk düzenli ordunun mimarıdır. Onlu sistem, emir tartışılmaz. Ok nereye giderse devlet oraya gider. Ordusuna sadakati öğretmek için acımasız bir sınav yapar. Önce en sevdiği atı hedef aldırır, sonra eşini. Tereddüt edenlerin sonu bellidir. Çünkü Mete'ye göre devlet duygudan önce gelir. Çin'i dize getirir. Ama fetihle değil, sadece zekayla. Çin Seddi onu durdurmak için yapılır. Ama Mete Han'ı değil, Mete Han'ın korkusunu. Türklerde kut inancı onunla şekillenir. Hükümdarlık gökten gelir. Ama yerde akılla korunur. Bugün askeri stratejilerde, devlet teşkilatlarında, liderlik kavramında hala onun izi vardır. Mete Han sadece bir hükümdar değildir. O, Türk devlet geleneğinin başlangıç noktasıdır. Ve bugün hala şu soruyu sordurur. Bir milleti ayakta tutan şey toprak mı yoksa disiplin mi?